Evet. İşte geldik zurnanın zort dediği yere. Saçımı boyayacağım. Videonun başına söylemek istiyorum. Şimdi video biraz sonra boyayı göstereceğim, markasını, rengini göstereceğim. Ee, benim saçımı, özellikle şu, yani biraz sonraki hali ne olacak bilmiyorum. Şu saçımı baz alarak lütfen kendi kendinize yapmaya kalkmayın eğer bilginiz yoksa. Benim saçım e, koyu kahveden bu renge bir kuaförle döndürüldü. Çünkü bir açma işlemi yapılıyor. E, o sürecin videolarını, fotoğraflarını paylaşmıştım hikayemde, hatırlıyorsunuz. Açıldıktan sonra bu boya vurulduğunda renk tutuyor. Direkt kendi saçınızın üzerine yaptığınızda tutmama ihtimali çok yüksek. Zarar verirsiniz falan. Ben şu an hazır açılmış, şu gördüğünüz gibi bakın şu turuncular var ya tepedeki. Bunlar benim saçımın açıcıdan sonra geldiği hal. Ben aslında bu rengi açılmış, yani kahverengisi akıtılmış kısma e, bu mor boyayı süreceğim. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bakın çok beceriksizim. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi e, saçımı boyarken konuşacağım. Çünkü bu kadar uzun videoyu niye izlersiniz? Tabii ki saçım için. <laughs> Ama e, madem karşı karşıya geldik, uzun uzun konuş diyordunuz. Bugün konuşacağım. E, aynam yok ayrıca, o yüzden kamerayı ayna gibi kullanacağım ben. Direkt sürekli şu şekilde size bakamayacağım. E, öncelikle şu <laughs> akan yerleri göstereyim. Gerçekten neye sinirlendin diye mesaj atanlara çok güldüm şu turuncular yüzünden. Şimdi önce şu saçı bir açma işini halledelim. Ben şu boyaya başlayana kadar asla rahatlamayacağım. Sanki çok iyi boya yapabiliyormuşum gibi bir de bir yandan bir şey anlatacağım falan diyorum size. Yapacağız, hepsini yapacağız. Hepsini halledeceğiz. Bakın benim boya bilgimin basicliği. Bu kadar boya yaptıran biri olmama rağmen asla kendim bilmem. Aha bak ayıramadım bile bak. Allah aşkına. Bu ne? Beceriksizlik seviyesi. Okey. İlk aşama düz ayırabildik. Şimdi saçın bir tarafını bir önce bir alalım. Şu yarısı olsun. Şu kısmı bir... İnsan bir lastik toka alır değil mi ya? Allah aşkına. Onu bile almamışım. Şöyle bir, bir şeyle tutturalım. Okey. Galiba ikiye ayrılıyordu. Şöyle mi? Şu ön tutan. Marka vermeyeceğim. Şu <laughs> açık paketlerin ağzını kapattığımız kıskaçları kullanacağım. Bakayım oluyor mu? Aa, tuttu. Vallahi tuttu. Bu iş çok garip olacak gerçekten. Çok yorulacağım gibi bir his. Ay daha şimdiden kollarım ağrıdı, şaka mı? Şimdi kullanacağım boya Jeans Color markasının Ee, Ametist isimli şu mor boyası. Fuşya değil, pembe değil. Çünkü magenta pembe gibi bir renk var. Ben e, kuaförüm başka bir markayla boyadı benim saçımı ama o markayı bulamamıştık. En yakın işte Jean Color'ın bu rengi var dedi. Biliyorum çok farklı görünüyor şu anda. Ama bunun hem biraz aktığını göz önünde bulunduralım. Hem de boya hali böyle görünüyor. Saçta başka duruyor falan. Şimdi bunu sıkacağım. Herhangi bir açıcı kullanmayacağım. Tekrar söylüyorum, zaten saçımda açıcı var. Şu an sıkıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle görünüyor. Eldivenimi aldım geldim. Çok korkuyorum, yapamayacağım galiba. Allah'ım yardım et. Mario oynayan kız gibi hissediyorum kendimi. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Ya ben bunu takmadan önce. Bu video bitmez ha. Şimdi bana kuaförüm dedi ki şu saçların önlerine falan vazelin sür. Hani boya tenine sürülürse leke kalmasın. Bende vazelin yok. O yüzden bir tane nemlendirici krem süreceğim. İnşallah işe yarar. <laughs> Hani cildim böyle yağlı olursa herhalde boya tutmaz gibi bir mantığı olduğunu düşünüyorum. Şu kenarlara falan. Yani bulaşsa da bir şekilde çıkıyor biliyorsunuz. Aseton, tiner, Allah ne verdiyse şey yapacağız. Şöyle saç diplerime yakın kenarlara sürdüm. Ay şöyle süreyim. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar hiç becerememek yani. Bu nedir? Kamera yansıması çok kötü. Hiç anlayamıyorum ne olduğunu. O yüzden aynaya ihtiyacım olacak ve kendime bir şu an ayna ayarlamam lazım. Bu videoyu çekmeye devam etmek istiyorsam. Arkadaşlar bunu yaparken konuşmak imkansız bakın. Ya milim milim renk arıyorum. Turuncu kalmasın diye savaş veriyorum. Aa! Yani bu hiç benim öyle konuşabileceğim, bir şey anlatabileceğim falan bir video değil. Aman ya Rabbi, şu an kendi içimde ne savaşlar yaşıyorum. Ben ne yapıyorum şu anda?
Bu boyayı, herhangi bir renk boyayı yapabilen herkese bravo. Ya da bir deneyeyim ya, bir şeyler anlatmayı deneyeyim. Belki şey olurum, daha hızlanırım. Kafamdaki korkularımı ve seslerimi <laughs> susturabilirsin. Şimdi biri bana demiş ki Harry Potter'la ne zaman tanıştın bu seriyle? Bize ondan bahset. Şimdi videolarda bahsediyorum ara ara falan ama yeni takip eden bilmeyen varsa ben otuz dört yaşındayım. Yani doksan bir doğumluyum. Yani film serisi iki binlerde başladığında ben on on bir yaşlarındaydım. Ve Harry Potter, e, karak-, yani o Hogwarts'taki öğrenci karakterlerle aynı yaştaydım yani. Harry birinci sınıftayken ben de on birdim falan. O yüzden ister istemez hikayenin içine entegre olmak çok kolaydı. Yani oyuncularla işte Emma, Daniel Rupert başta, başrol oyuncusu dediğimiz oyuncularla aynı olunca, ee, onları takip ederken kendi yaşında bir çocuk görünce tabii ister istemez daha kolay sahipleniyorsunuz falan, daha hayran oluyorsunuz. Şimdiki on bir on iki yaşındakiler, on beş yaşındakiler nasıl hissediyor bilmiyorum tabii. Hani Emma, Daniel Rupert onlar için yetişkin insanlar falan. Ama siz de dizideki oyuncularla bence öyle hissedeceksiniz. Ki bu harika bir şey. Diziyi, e, hakkında iyi düşünmemin sebeplerinden biri yeni jenerasyonun da kendinden işte bir şey bulabilmesi. Çünkü filmler size fi tarihi falan gibi geliyor büyük ihtimalle. Neyse, ortaokuldayım. Ee, o zaman böyle internet internet hiçbir şey olmadığı için işte popüler kitap ne var, film ne var falan o kadar bilemiyoruz tabii. Ee, bir arkadaşımın evindeyken Harry Potter felsefe taşını ve felsefe taşını Sırlar Odası'nı görmüştüm. Ve şey dediğimi hatırlıyorum ya, ben bu kitapların adını duydum işte çok ünlüymüş. Çok merak ediyorum, okuyabilir miyim falan, çok ünlüymüş falan. Nereden duydun? İnternet yok ya, internet ne Instagram ne Facebook, internet yani evlerimizde yok henüz falan. Bahsettiğim yıl doksan dokuz iki bin falan. Satıcı geçiyor, biraz bekleyeceğim. Neyse dedim ki ben kitabı alabilir miyim? Aldım. Ailemle yaz tatiline gitmiştik, unutmuyorum, böyle motel gibi bir yerde kalıyoruz. Yani şey, işte bungalovlar var, site gibi. İşte aileler var hep içinde falan. Ben de böyle gece işte kitabı okuyacağım. Ondan sonra kitabı işte camın kenarında okuyorum böyle. Ge-, sokak lambası vuruyor gece falan. Tabii herkes uyuyor. Ondan sonra e, sokak lambasına böyle okuduğumu hatırlıyorum camın kenarında. Ve çok heyecanlanmıştım işte, şeyi hatırlıyorum. Benim için o zamanlar işte silüetler, silüet kelimesini ilk defa duymuşum. İşte karanlıkta gezen silüetler, kutlama yapan garip kıyafetli insanlar falan. Ve bu kitabı okuduğumda on bir yaşındayım düşünün. Ve yani Little Whinging diyor, Surrey diyor, işte Privet Drive diyor. Yani hayatımda İngilizce yer isimleri geçen kitap okumamışım belki de o güne kadar.
Satıcı abi durmayacak. Neyse duymamışım belki de o zamana kadar falan da benim için inanılmaz bir olay. Anlamaya çalışıyorum her şeyi falan. Hatta şöyle söyleyeyim size, yani e, McGonagall'ı ben filmi izleyene kadar erkek zannetmiştim. Hani o kadar isim, mekan, ülke, e, dil bilgim şey. İngilizcem vardı birazcık ama hani ne, ne bileyim ben McGonagall, Dumbledore, hani hangisi kadın ismi erkek ismi ben anlayamam o yaşta falan. Neyse e, tabii filmlere falan yetişemedim sinemada. İlk filme, ikinci filme. E, çok hızlı geçmişti o dönem. E, V C D vardı bizim zamanımızda. Biz V C D kiralayıp e, izlerdik. Felsefe Taşı iki, Sırlar Odası üç V C D, yani C D'de. Hiç unutmuyorum uzunluğundan dolayı. E, neyse ikinci kitabı da aynı şekilde aldım okudum falan. Ama o zaman tabii teknoloji, sosyal medya falan dediğim gibi şimdiki gibi olmadığından çılgınlar gibi böyle kitabı okuyanlara edenleri fan club'lar falan bulamıyorsunuz. Yani etrafınızda Harry Potter'ın ne olduğunu bilen, okuyan bir tane insan varsa ne ala. Tabii etrafınızda öyle bir fan club olmayınca da siz de öyle dolu dizgin bir fan olmuyorsunuz. Okuduğunuz sıradan bir kitap oluyor falan. Sonra yıllar ilerledikçe işte Azkaban'ın filmi, Ateş Kadehi'nin filmi falan çıkmaya başladı. Ondan sonra olay böyle büyümeye, işte filmleri de zaten tutmaya başlayıp bir şey olunca Harry Potter, sonra hayatımıza internet girince falan şey, işte fan forumları, roleplay siteleri hepsinde vardım. Eskiler, oldlar buradaysa kesin tanıdı beni. E, hepsinde vardım. İşte roleplay yapardık. E, yazardık yani. Benim okumaya yazmaya olan ilgimin gelişmesine çok payı var Harry Potter'ın o anlamda. Yani on bir yaşında o kadar kalın yaşına göre kitaplar okumaya başlayınca e, ve bitirince o kitabı diyorsun ki aa, kitap okumak ne güzel bir şey. Sonra öyle öyle bir sürü benim jenerasyonumda, size de eminim vardır, İnsanı, insana kitap okuma alışkanlığı kazandırdı. O yüzden de yaşımız kaç olursa olsun Harry Potter deyince akan suların durmasının sebebi bizim çocukluğumuzla ilgili güzel anılarımızı çağrıştırıyor. Güzel zamanları hatırlatıyor bize falan. Ee, neyse üçüncü, dördüncü filmi ben kitabı okumadan izledim. E, çünkü kitaplarım yoktu. Hiçbir zaman kitapları satın almadım. Yani alamadım. Fakirdik edebiyatı yapmayacağım ama hani pahalı kitaplardı yani ve benim böyle yedi sekiz tane bir seriden kitap alacak kadar çok harçlığım yoktu. E, o nedenle de şey, hani arkadaşlarımdan falan ödünç buldukça hep aldım, okudum falan. E, neyse okudum bir şekilde. üç dördü önce izledim sinemada. Sonra dedim ki ben bunun kitaplarını da okuyayım hani artık. Okudum.
Ee, beşten sonrası kitap film, kitap film gitti. Zaten Zümrüt Anka Yoldaşlığı biliyorsunuzdur. En sevdiğim, e, kitap ve en az sevdiğim bundan mütevellit film. Ya gerçekten en az sevdiğim filmi bilmiyorum. Prodüksiyon ve şey olarak, görsel olarak güzel bir film. Müzikleriyle, hani kostümleriyle, her şeyiyle. Ve fakat yani kitabın o kadar kötü ve eksik bir uyarlaması ki yani ya, hem çok eksik, çektiği yerleri de çok kötü çekmiş. Hani o yüzden affedemiyorum David Bey'i. Artık David'le ilgili de böyle gümbür gümbür sallayamıyorum Allah'ım. Hani bir taksi avukatlarını peşime yedi sülale maç bırakır tazminatla falan. Neyse, şaka bir yana. Ee, onu da işte kitap film, kitap film yaptım derken son kitabın geleceği yılı hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, dünya ile aynı anda mı? Emin değilim. Değil ya. Kitaplar dünya ile aynı anda çıkmış olamaz. Çünkü ne ara çevirisi yapılacak falan. Şöyle Aa, lütfen kalmayız. Ha! Neyse. Şöyle işte. Şöyle kitaplar, e, kitap İngilizce kitap çıktı. İşte İngiltere'de millet sıralara girdi. Ha, yaşı tutanlar bilir. İşte sabaha kadar beklediler. Hatta e, J K Rowling bir kitapçıda okuma yaptı. İlk bölümü okudu. E, İnsanlar sabaha kadar sırada bekleyince orada e, falan. Sonra işte çıktı tabii. Millet alıyor, yemiyor, içmiyor, okuyor ve bazı şerefsizler spoiler vermeye başladı ve ben hani çılgınlar gibi internete girmemeye çalışıyorum. Spoiler yememem lazım falan derken kitap Türkiye'ye gelene kadar tabii son filmde kim şey, şeyde kitapta kimler ölüyor falan, Allah kahretmesin dedim. Ben birkaç spoiler yedim işte Dobby'yi duydum. İkizli, ikiz şey Fred'i duydum. İkizler diyorum. Şey, eee, işte Tonks, Lupin hani falan. Duydum yani kimler ölüyor. Allah kahretmesin falan. Ee, özür dilerim. Ölenlerin hepsini duymadım da şeyler çok döndü. Ee, on dokuz yıl sonra kim kimle evlendi, kimin çocuğu ne ismi falan. O inanılmaz isimler. Onlar çok dönüyordu. Ondan sonra e, ey Allah kahretmesin isimleri duyduk falan olmuştum ama öyle hani muazzam bir spoiler yememiştim. Çok uzak durmuştum. O zaman Twitter yoktu. MySpace vardı. Bebo diye bir yer vardı. E, Twitter'a benzeyen böyle nispeten. Twitter'la Facebook arası bir şey. Hatta daha çok Facebook'a benziyor ya. E, oralarda işte öyle şeyler çok konuşuluyor. Allah. Konuşuluyordu, ediyordu falan. E, böyle çok az bir spoilerla ben kitabın Türkiye'ye geldiği güne gelebildim. O zaman sanırım üniversiteye hazırlanıyorum. Ee, yıl kaçtı ya?
Üniversiteye hazırlanıyorum. İzmit'te bir kitapçı vardı. Ondan sonra işte onun böyle e, rafında, vitrininde Ölüm Yadigarları'nın o turuncu e, kapağı vardı. İşte hani son kitap geliyor falan gibi. Böyle benim hiç öyle esnaf muhabbeti olayım falan yoktu o yaşlarda. Böyle tanımaz, bin kere gittiğim kitapçı bile olsa hani hiç bilmezdim, insanlarla çok konuşmazdım. Ama o kitapçıya böyle hani o gururumu kırıp bin kere falan girip ne zaman geldiği, gelecek mi, tarih verdiler mi yayın evinden falan diye darladığımı hatırlıyorum böyle inanılmaz. Allah. Ne oluyor? Yani o, o kitabı beklerken böyle hani e, bayağı o kitapçıya girip çıkmıştım. Hala o kitapçı duruyor galiba. Ah, bu ne? Ders kitapları falan satan bir yer orası. İzmit'te Sanat Sokağı'nda bence hala duruyor. Ah. Neyse. Ben kitabı aldım. Eve geldim. Üniversite sınavı dönemi falan. Son sınıfta olmayabilirim ama ya yemiyor içmiyor okuyorum çünkü Türkiye'de o kitabı alan birinden spoiler yersem eyvah. Kıyametler kopacak falan. Yani okuyorum okuyorum okuyorum. Allah'ım diyorum olay yok. Okuyorum okuyorum okuyorum. Ölüm yok, kalım yok. Lan geldik son yüz sayfaya. Hani hani nerede şey? Hani on dokuz yıl sonra sahnesini yemişim ya spoilerını, şunun çocuğunun adı şu falan. Daha savaş yok ortada falan. Ya inanılmazdı arkadaşlar. Neyse öyle böyle ite kaka ben bir şekilde hem böyle mesela biri ölüyor. İşte Moody ölüyor uçağa. Ananı falan diyorum, böyle yıkılıyorum, bırakıyorum, bir saat ağlıyorum. Bir de tabii kitaplarda e, açıklandığı için, tasvirler olduğu için siz biri öldüğü zaman ağlayacak vakit bulabiliyorsunuz kitapta. Filmde öyle Mad-Eye Moody'nin düşüşünü bile göstermeye tenezzül etmediği için David Bey. Neyse. Ee, öyle böyle bir okuyorum. Allah'ım bitmesin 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 diye bırakıyorum. Sonra dayanamıyorum, spoiler yememem lazım. Acil benim öğrenmem lazım finali e, diye alıyorum derken böyle kaç gün bilmem ama max hani kendimi durdurduğum için yani max bir haftada falan bitmiştir o kitap. Tek oturuşta bitebilecek bir kitap falan, neyse bitti. Sonra dedim ki aman yarabbi, başka kitap yok. Sonra tabii daha kitap bittiği anda insanlar başladı. Şu da yazılsın, işte o çapulcular yazılsın, o bu yazılsın. Bunlar yıllardır var arkadaşlar. Çapulcular dönemini yazsın, onu yazsın, bunu yazsın derken seriden sonra J K Rowling zaten hazır bu kadar kitleyi buldum, kendini bu kadar adamış grubu buldum, ben bu işten para kazanayım diyerek Lanetli Çocuk diye bir şey yazdı. Okumadım.
İlk günden itibaren o kitabı bulabilirdim. İngilizcesini daha Türkiye'ye gelmeden İngilizcesini bile bulabilecek bağlantım vardı. Hiç aramadım. Hiç istemedim. Çünkü okuyan birkaç kişiden şey duymuştum. Hani bu bir tiyatro metni gibi zaten, roman değil de diyalog diyalog böyle. Zaten o zamanlar tiyatroya pek ilgim yok. Tiyatro metni okumaktan da keyif almıyorum. Aman dedim, hele öyleyse roman değilse hiç okumam yani. Bir de Harry'nin çoluğuna çocuğuna ne olmuş gerçekten merak etmiyorum. Okumadım. Hala okumadım. Lanet çocuk kitabımda yok zaten. Neyse. Sonra tabii sizler sayesinde sayfada ben bolca öğrendim Voldemort'un çocuğuna kadar. Gereksiz yani arkadaşlar. İnanılmaz gereksiz. Bu ne saçmalıktır, bu ne ziyanlıktır. Ondan sonra böyle konuşurken ben yapıyorum boya ama arkalarımı görmüyorum. Yani onlar ne olacak? O çok büyük soru işareti. Allah'ım sen yardım et. Yarım saattir şu yaka mikrofonu yerdeymiş. Allah'ım o ses nasıl gitti acaba? Velhasılı devam ediyoruz. Allah. Kollarım koptu. Boya sürmeden önce tarayın. Taramanıza rağmen karışıyor. Eğer taramadan sürerseniz eyvahlar olsun. Yani gerçekten o kadar merak ediyorum ki şu an ne olacak. Asla düzenli düzgün bir iş yapmadım. Yalap şalap bir doğaçlama boyaması bu. Zaten arkayı görmüyorum ya şöyle. Yandan. Size biraz karanlık görünüyor ama ben de biraz, ya ben de ben biraz daha renkleri görebiliyorum. Ama hala tam değil. Ya bir kuaför salonu <laughs> ışığı değil bu. Allah aşkına karışma artık. Bir de boyayı tam yettiremeyeceğim korkusuyla bazen az az sürüyorum. Sonra çok az sürdüğümü fark edip ek yapıyorum. O da bir sıkıntı yani ayarlamak. Ah çok yoruldum. Ve artık çok uzun sürdü yani. Diplerdeki boya bir yarım saattir kafamda zaten yıkanması gerekecek. Acil bitirmem lazım. Dibiyle ucu arasında çok bekleme süresi oynamaması için.
Şimdi biraz taramaya çalışacağım tel tel yesin diye. Dibimde, dibimdeki siyah, yani koyu kahve aslında benim kendi saçım. Ah! Orada boya yok, açıcı yok. O yüzden normalde açıcı, yani mor aslında açıcının olduğu turuncuya dönen yerlerde etki ediyor. Ama ben şu an o turuncuyla siyahı ayırt edebilecek kadar becerikli olmadığım için diplere falan da sürdüm. Yani şöyle söyleyeyim, diplerim mora dönmeyecek. Böyle biraz koyu mor, ışıkta mor gibi olur en fazla. Sıkıntı yok. Şu an derdim turuncuların düzelmesi. Aha karıştı. Nasıl açacağım ben bu saçı ya? Az kaldı. Sonuç ne olursa olsun iyi dayandım bence. Hadi bakalım. Şimdi uçlara doğru yedirme başlasın. Kalan bütün şeyi tek bir şişe kullanıyorum. Benim saç miktarım için tek şişe yeterli. Artık boşlukları doldurmaca, üstünden geçmece. Allah ya Resulallah. Ne kadar görebiliyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Şu an size her şey siyahın tonları gibi görünüyor büyük ihtimal. Yani siyah. Şuralar işte biraz. Bir yandan da şöyle elimle bari açayım. Tarak çok ince. Çok takılıyor. Saçım ince telli. Yıkarken mahvolmamak adına. Evet, tekrar saçla savaşım başlayınca hikaye anlatımı durdu gördüğünüz üzere. Arkadaşlar zor bir şey. <laughs> Ağzıma girme. İyi ki yüzüme krem sürdüm değil mi? Baksanıza. İyi ki. Çok iyi korudum kendimi. Ben çok korkuyorum. Her yere muşamba serdim. Eldivenler, kremler. Saç boyama videoları izledim. Aa, millet süslü püslü kıyafetlerle makyajlı falan yapıyor. Şuna bak. Ana. <laughs> Bunlar çıkmazsa çok komik olur. İnsanlar bir damla damlatmadan saç boyuyor. Bravo ya. Ne kadar becerikli insanlarsınız siz. Ya benim günümün iki saati falan gidecek totalde bu bitene kadar. Hani boyaması ayrı bir süre, yıkaması, bekletmesi derken. Yani gerçekten. Oh. En korktuğum yer şu an diplerim ne çıkacak? Yani en büyük korkum dipler. Şimdi bekliyorum. Bir, yani videoya başlayalı bir kırk beş dakika falan oldu. Bu arada diplerim kırk dakikayı buldu demek. Biraz da uçlarını bekleteceğim. Bir kendime en fazla on beş dakika veriyorum. on beş dakika sonra yıkayıp geliyorum. Hadi.
A- ah! Arkadaşlar öncelikle iyi haber, galiba batırmadım ben bu işi. Yani şöyle ki e, benim ilk boyattığım renkten farklı geliyor bana. Unuttum şu an, yani daha pembemsi miydi? Yani kuaförümün yönlendirmesiyle aldım ama bu daha mor. Ve bu benim ilk etapta boyatmak istediğim, yani ilk yapılan saçı da, ellerime bakın bu arada. İlk yapılan saçı da inanılmaz beğenmiştim ama benim kuaförüme bir ChatGPT görseli götürdüm. Benim beni Tonks olarak işte mor saçlı nasıl olurdum dediğim e, şu yandaki görseli göstermiştim ve demiştim ki buna yakın bir şey olsun. Yani ben dibi siyah ya, hani mora geçişi e, güzel olsun ve bu o görseldeki rengin aynısı. Yani şu an tek korkum ne biliyor musunuz? İki gün sonra bunun akması. Bakın akacak biliyorum, aylarca dayanmayacak ama ne olur iki gün olmasın bu. Yani turuncuları kapatabilmişim. Ne? Arkayı göremiyorum. Allah'ım. Döneceğim videoda bakacağım şimdi. Ne olur düzgün olsun. Tamam. Videoda izledim, baktım arkası da düzgün görünüyor. Arkadaşlar. Başardık galiba. Benimle kalıp bu videoyu izlediğiniz için, <laughs> can çekişmelerimi, çabalamalarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ürünü aldım. Linki aşağı bırakacağım. İşbirliği falan değil. Mecburen reklam. Ee, paramla aldığım bir ürün. Ee, aşağı bırakıyorum. E, yorumlara gelin. Hadi.